Ve İzmir'deki Türkiye'nin en büyük klasik otomobil müzesinde bulunan otomobillerin bir bölümü İstanbul'a getirildi. Efsane klasikler tutkunlarının ilgi odağı oldu.
Kimi 79, kimi de 59 yıl önce üretildi ama ihtişamlarından hiçbir şey kaybetmediler. Efsane klasikler tutkunlarının ilgi odağı oldu.
Tabii biz özellikle geldik arkadaşımla bu sergiyi görmek için. Bu değerlerin de eskiye dönük değerlerin de yaşatılmasında fayda var.
Klasik otomobiller İstanbul'da meraklılarıyla buluştu.
Türkiye'nin en büyük klasik otomobil müzesi aslında İzmir'de bulunuyor. Ancak bugün bir etkinlik kapsamında o otomobillerden bir bölümü İstanbul'a getirildi ve klasik otomobil tutkunlarının da gördüğünüz gibi otomobillere ilgisi oldukça yoğun.
Müzemizde 140 tanenin üzerinde otomobil ve 40 tanenin üzerinde de motosikletimiz mevcut. Hepsi klasik.
Muhteşem bir el işçiliği, muhteşem bir derinlik görünüyor.
Klasiklere ilgi yoğundu. Otomobilleri görmek için İstanbul dışından gelenler bile vardı.
İl dışından mı geliyorsun?
Evet.
Nereden geliyorsun?
Adana. Birkaç tane de bende de var da bu araç gençliğimin geçtiği, babamın kullandığı araçtı. İlk sürdüğüm araçtı.
1956 yılında üretilen bu otomobil ise döneminin en gözde otomobillerinden birisiydi. Zaten şu anda da özellikle kadın ziyaretçilerin ilgi odağı olmuş durumda. İki kapısı bulunuyor ve deri koltuklarıyla da oldukça gösterişli bir görüntüye sahip. Klasik otomobillerle aranız nasıl dememe gerek yok herhalde.
Tabii ki de süper. Son derece ilgiliyim. Özellikle yeni çizgiler yerine eski çizgilerle daha çok ilgiliyim.
Sergide farları açılıp kapanabilen ilk otomobil de yerini aldı.
Burada bulunan en eski otomobil ise yanımda gördüğünüz Amerikan yapımı siyah otomobil 1939 yılında yapıldı ve şu anda 79 yaşında, 170 beygir gücünde ve 164 kilometre hız yapabiliyor.
Özelliği de farlarının kapalı olması ve ilk farları kapalı olup elle açılan far sistemi var bunda.
Ve Beyaz Ana Haber'i burada noktalıyoruz. Yayınımız Kaçış Planı filmiyle.